Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber YouTube para kazanma koşullarındaki değişiklikten bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere YouTube'dan para kazanmak için bin abone ve dört bin saat izlenmeye sahip olmamız gerekiyor ve bunlara sahip olduktan sonra bir başvuru sürecimiz e, olması gerekiyordu. Şimdi YouTube'dan yeni bir özellikle beraber artık Shorts videoları ile beraber e, Shorts videolarından e, para kazanma özelliği geldi. Onu anlatmaya çalışayım. Şu şekilde YouTube Studio'ya girdikten sonra sağ alt köşede gelire bastım. Eğer e, internet tarayıcısından giriş yapıyorsanız e, direkt para kazanmaya tıklayarak bu e, sekmeye ulaşabilirsiniz. Para kazanmanın farklı yolları diyor. İzlenme sayfası reklamları, shorts akışı reklamları, üyelikler, süperler, alışveriş tarzında şeyler var. Buradan şu şekilde aşağı doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi artık panel değişmiş. Ee, birinci başvuru koşulu arkadaşlar bin aboneyi doldurmamız gerekiyor. bin aboneyi doldurduktan sonra ya son üç yüz altmış beş gün içerisinde dört bin saat izlenme veya doksan gün içerisinde on milyon görüntülenmesi gerekiyor. Shorts videosunun görüntülenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir değişiklik yapılmış. Bunları sağladıktan sonra arkadaşlar iki adımlı doğrulamayı açmamız gerekiyor ve hiçbir şekilde topluluk kurallarını ihlal edecek bir uyarı almamız, almamamız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi artık birinci başvuru koşulu bin saat, bin, bin, pardon, bin abone, dört bin saat izlenme veya on milyon shorts göz, görüntülenmesi gerekiyor son doksan gün içerisinde. E, bu şekilde bir para kazanma koşulunda bir değişiklik yapılmış arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.